Güney Afrika kıyısındaki Dassen Adası büyük ak pelikanlara ev sahipliği yapıyor. Burada her yaştan yavru var ve hepsinin karnı zil çalıyor. Ailelerin işi oldukça zor. Ağırlıkları 10 kiloya varan bu pelikanlar dünyanın en ağır uçan kuşlarından biri. Ve en enerji tasarruflu uçma şekli. Arkadaki kuşun sürüklenmesini önleyen bir teknik. Pelikanlar normalde kıyılarda balık avlar, ancak yiyecek kıtlığı onları başka yerlere sürüklüyor. Cape sümsük kuşları derinlere dalarak pelikanların ulaşamadığı balıkları avlayabilir. Ama pelikanlar balık peşinde değil. Onlar gözlerini daha büyük bir ava dikmiş. Malgas Adası 60 bin Cape sümsük kuşunun yuvası. Normalde anne ile babadan biri yavruya bakarken diğeri balık avlamaya gider. Ancak azalan balık stokları eşleri aynı anda avlanmaya ettiğinden yavrular yalnız ve savunmasız kalıyor. Tabii bu da pelikanların gözünden kaçmıyor.
Başında anne babası olan ya da yutulamayacak büyüklükteki yavruların şansı var. Pelikan sürüsüne dönen ebeveynler yavrularını yarı sindirilmiş sümsük kuşu yavrularıyla besliyor. Afrika'daki deniz kuşu kolonileri azalsa da Desen'deki ak pelikanların sayısı her geçen gün artıyor.